Tansiyonu yüz yirmi seksen doktor bey.
Gayet iyi. Hastayı uyandırabiliriz artık.
Tamam.
Ah Sefer, Sefer'im kocam. Ah yavrusuna öpüp koklayamadı. Ah yavrusuna doyamadı. Sefer uyan kocam.
Allah'ım sana bunu yapanlar elleri kolları kırılsın inşallah. Gün yüzü görmesinler.
Hastamız daha yeni operasyondan çıktı. Başında kalabalık yapmayalım.
Doktor, hocam iyileşecek mi? Yaraları çok derin mi? Neresinden bıçaklanmış? Çok kan kaybetti mi? Ah, kalıcı bir hasar olacak mı?
Endişelenmeyin. Eşinizin durumu gayet iyi. Neyse ki bıçak atar damara denk gelmemiş. Minik bir operasyonla yarayı temizleyip dikiş attık.
Oh çok iyi, çok iyi. İyi diyorsun da doktor. E peki bu niye hiç uyanmıyor?
İlaç verdik. Birazdan uyanır. Geçmiş olsun.
Sağ ol. Allah'ım sen benim oğlumu evladına bağışla ya Rabbi.
Hanife, sakin durman lazım. Oğlun uyanırsa seni böyle görmesin.
Tamam, tamam, tamam.
Uyandı, uyandı. Allah'ım uyandı çok şükür ya Rabbim. Abim, bak en küçük, en çok sevdiğin kardeşim burada. Bak sana bir şey diyeyim mi? Sen şu yataktan kalk. İstediğin kadar tokatlama, kaçarsam namerdim.
Yalan, yalan, yalan.
Ay yere su, yere su.
Düzeleceğim. O yastık. Oh, abim.
İyisin değil mi?
Mühim olan hayatın sillesinden kaçmak can dost.
He? Abi benim, benim kardeşim Poyraz ne hayatı ne sillesi?
Sefer. Hocam sağ bir şey olacak diye çok korktum.
Ecele faydası yoksa korku neye yarar ki?
Sefer sen iyi misin kocam? Ağrın sızın neyin var mı?
Var. Hem de çok.
Yaşar Efendi koş doktora seslen, ağrım var diye ağrı kesici yapsın.
Hayır lütfen. Lütfen. Yapmayın. Kesmeyin. Kesmeyin ki ağrımı. O ağrı bana yolumu hatırladı.
Hanife, bu oğlana ne olmuş böyle?
Yoksa kafadan gitti mi?
Yok, e, oğlum. Oğlum ne oldun sen? Kırklara mı karıştın ya? Niye böyle derviş gibi konuşayım?
Ey bana derviş diyen güzel insan.
Ne? Bana mı diyeyim?
Hayat denen bu yolda bir başına yürüyen bir berduşum ben.
Seferim, o nasıl laf? Sen niye bir başına olacaksın? Ben varım, kardeşin var, anan baban var, dünürler var. Kızımız derin su var.
Kızım Su. Hakikat nerede kızım Su, niye gelmedi?
Seferim Elga'da bebeği hastaneye nasıl getirek değil mi? Evde o.
Evladından ayrı kalmak ne kadar da zormuş. Burnumda tütüyor şu an. Ee, Sefer, senin de sınavın buymuş demek.
Sen hele bir iyileş. Biz buradan gideceğiz evimize. Daha da hiç ayrılmayacağız kocam.
Berduş'a eve ne gerek? Bana yeter bir sandal, bir de kürek.
Ama Sefer bak vallahi bu kasvetli kasvetli ya. Ol, olmuyor ki böyle. Nerede benim eski kocam? Şen şakrak neşeli Sefer'im he?
Senin şen şakrak kocan öldü Nahide. Sizin o hançer gibi laflarınızla o eski Sefer öldü.
Aa, ama sen geliyorum yani bak Sefer ya. Geliyorlar bana bak.
Bağırma, bağırma, cırlama.
Ama olmaz ki ana ya.
Ah Nahi, vah Nahi. Bu bıçak yarası belki bir gün iyileşecek, kabuk bağlayacak. Ama iyileşmeyecek olan yara gönül yarası. Lütfen beni, beni acımla baş başa bırakın.
Yok Sefer. Seni burada bir başına bırakma.
Nahide, beni yalnız bırakın dedim. Gidin!
Yaşar.
Baba.
Ne oldu?
Baba.
Tamam. Yaşar.
Siz hemen, hemen gitmişler. Oh. Bu soğukta şu yaralı halimle neyin gururunu yaptım acaba? Hayır, hastanede kalaydım bari. Hayret bir şey. Neyse, bu yol uzun ve çetin bir yol Berduş Sefer. Katlanacaksın. Ah dostlarım, ne güzel de ısınıyorlar. Geceniz aydın olsun can dostlar.
Buyur beraber olsun.
Ateşinden ikram ediyorsan alırım biraz, içim ısınır.
Ateşin neyini ikram edeceğiz ya? Kafan iyi mi? Ateş bu, gel ısın.
Şişlemişler seni. Biz öyle haber aldık.
Oo, sokakta da haberler ne çabuk hızlı yayılıyor. Birkaç tane genç şeytana uymuşlar öyle anlık.
Postu deldirmişsin ama yine sokaktasın.
Ya siz beni boş verin. Ne yapacaksınız beni? Alın bak. Hastaneden size çok güzel kumanya getirdim. Alın afiyetle.
Ee bize getirdin ama kendine niye yok?
Benim tek başıma kursağımdan geçmedi dostum. Buyur.
Tadı tuzu yok ama olsun.
Pilavın da yağ yok ama küflü ekmekten iyidir be.
Dostlar, azımı çok kabul edin. Elimden bu geldi, afiyet ola. Pilavı zaten yağlı tuzlu yeme bak. Kaç yaşındasın, tak der gidersin. Yapma.
Pampa. Ne edin lan burada?
Birine mi benzettin kardeş?
Lütfen tamam.
Pampamı ziyarete geldim. Bunlar kim? Yeni pampaların mı? Ne oldu lan? Küs müyüz hala?
Ben bir garip Berduş Sefer'im. Hiç kimseye küslüğüm müslüğüm yok.
Hayatını kurtaran Pampanı tanımamazlıktan geleyim ama ona ne diyeceksin?
Kimse kimseyi kurtaramaz dost. Sen gönderilmiş bir vesileydin, görevini yaptın ve gittin.
Ne diyeyim lan? Ne anlatayım? Hiçbir şey anlamayayım. Hadi kalk eve gidelim ya.
Benim evim burası. Hiçbir yere gidemem ben.
Seni bıçaklayanların ağzını burnunu da mı kırmayacağız?
Ben onların hepsini affettim. İnşallah Allah da affetsin onları.
Ne böyle yapayım lan? Ha? Ne böyle yapayım? Bak ben de delirdim ne güzel. Ben hiç böyle yapayım mı? Sen niye böyle yapayım? Lan şş, senin kafana neyin bir şey mi çarptı? Bak şakaysa da artık yeter. Hadi kalk eve gidelim lan.
Şaka olan benim geçmişim. Benim geçmişim uzun bir şakaymış. Artık kendi yolumdayım. Eski Sefer yok.
Kuzey karı suyundan balayına gitti. Bu kendini sokaklara attı. Ben ne edeceğim ya böyle bir başıma?
Berduşluk hırkasını giyeceksin. Üzerindeki sahteliği çıkarıp hakikat hırkasını giyeceksin üstüne.
Benim hakikatim belli. Uslanmaz, iflah olmaz bir tetikçiyim ben. Sefkuz ruhun ruhuyum.
Ben ruhumu özgürleştirdim Ruhi. Sen de ruhunu özgürleştir.
Ben pampamı geri isteyeyim. Eski güzel günlerimizi isteyeyim lan.
Mazi bize artık çok uzak dost. Ben artık eski Sefer değilim. Eski Sefer öldü. Şimdi lütfen gölge etme. Senden istediğim son iyilik budur.
Bundan böyle sana iyilik yapan da kabahat.
Felaket yapışkan bir çocuk ya. Yıllarca peşimde gezdi. Oh. Bak o elindekiyle yanaşma bak. Parlarsın komple içine falan düşersin. Uğraşamayız seninle bak bu saatte lütfen.
Yok yok korkma korkma. Hiç korkma.
Tamam.
Allah'ım. Donuyorum burada. Oh. Canım da çok acıyor. Oh. Özünü aramanın mükafatı donarak ölmek değildir değil mi Allah'ım? Bu kadar zorluğun sonunda illaki bir mükafatım olacaktır İnşallah. Sabırsızlıkla bekliyorum ya Rabbim. Ne oluyor? Allah'ım bu kadar çabuk mu? Bu kadar mı temiz kalpliyim? <laughs> Teşekkür ederim Allah'ım. Ne o ya? Oğlum Muhittin, Bekir, kim? Ne geliyor? Ne gelmiş? Ne geliyor lan?
Bilmiyorum ya.
Ha? Kurtulduk.
İyi akşamlar beyler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yanımda kahve var, donut var, ister misin?
Ben dilenci değilim efendim. Karşılığında ödeyecek bir şeyim yoksa kabul edemem.
Belli mi olur? Belki ödeşiriz. Korkma canım. Üşüdüğünü görünce bir şeyler ikram etmek istedim.
Ah, <laughs> İkram. İkramsa olur.
Alma lan, karşılığında bir şey isteyecek.
Sus. Ayıp ya. Nerede? Kahve?
Geliyor.
Ah tamam. Kim bu arkadaş?
Bizden, merak etme bizden.
Ha. Sağ ol can dostum. Sağ ol. Sağ ol. Yalnız yiyen yalnız ölür derler. Dostlarımla paylaşayım. Donuk yiyek, donuk getirmiş hanımefendi bak.
Alma dedim sana, alma. Bu kadını hiç gözüm tutmadı.
Bir susar mısın artık sen? Kusura bakmayın. Kahve koyuyorlar size.
Kahve şimdi ayıltır bizi. İstemez.
Tamam şey yapmayın.
Kalsın. Ee, nasıl düştün buralara anlatsana.
Anlatayım efendim. Karım evden kovdu. Çocuk yapmak için planlar yaptık. Çocuğu yaptık.
Bebek olunca pabucun dama atıldı değil mi?
Evet, aynen öyle oldu. Ama bu benim bir sınavım. Ben ona inandım.
Sen hep böyle olgun musun?
Yok, olgun değildim. Sonradan olgunlaşmaya başladım. Yeni yeni olgunlaşıyorum. Eskiden dünya malına aç, <laughs> toy biriydim. Hatta şu gördüğünüz hayvan gibi tekne benimdi. Reistim ben. Emrimle çalışan onlarca adam vardı.
Ee, sonra ne oldu?
Niye soruyor, ne yapacaksın?
Oğlum bir sus artık sen ya. Bir sus.
Kusura bakma.
Önemli değil. Siz anlatmaya devam edin. Ben sizi dinliyorum.
Sonra gözüm açıldı. Yani gönül gözüm açıldı.
Çok enteresan. Bak ne diyeceğim. Sohbete benim evde devam edelim mi? Hı?
Ev ne, ne alaka ev ya?
Anlasana, anlasana. Sana tuzak kuruyor, tuzak kuruyor.
Siz istemiyorsanız gelmeyebilirsiniz.
Yok efendim <laughs> biz de gelmeyelim, hiç rahatsızlık vermeyelim bu saatte.
Olur mu öyle şey? Ben evsizlere yardım eden bir derneğin kurucusuyum. Böyle sizin gibi birçok insanı misafir ediyorum. Hadi kırmayın beni. Gidelim.
Kırar mıyız bayan?
Sen de mi Bekir?
Donozu yok ha burada ya, istersen sen gelme.
Yok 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 ya. Ben sizi hiç yalnız bırakırım. <laughs> Gidelim gidelim evet.
Hadi buyurun o zaman. Hadi buyurun.
Arkadaşlar hadi buyurun. Hadi.
Gidelim gidelim ama bir şey söyleyeyim. Bu işte bir iş var.
Bak artık sus bak sen. Yeter artık. Bozuk psikolojili. Hadi. Gel lan.
Hadi buyurun buyurun.
Hadi arkaya biz arkaya. E, sopamı nereye koyacağım ya? Evet geldik.
Ya Sefer kardeş, bizim kafamız mı iyi, hayal mi görüyoruz la?
Ha, bana bakın. Bu ev son gördüğümüz şey olabilir. Yol yakınken çekip gidelim ula, kaçalım.
Artık sus artık. Devamlı böyle gamlı baykuş gibi ağzından hayırlı bir şey çıksın ya da sus.
Vallahi biz hayal görüyoruz.
Ya artık anlasanıza ya. Bu bize Allah'ın bir mükafatı.
Bize de mi? Biz bunu hak edecek ne ettik la?
Hadi beyler üşümeyin içeri girelim.
Hadi üşümeyin, içeri girelim.
Giriyorum. Giriyorum ama bu işte bir iş var.
Bu hastası.
Buyurun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk dost. Hoş geldiniz. Buyurun. Ayakları çıkaralım.
Lütfen zahmet etmeyin. Şöyle buyurun.
Lütfen zahmet etmeyin. Şöyle buyurun.
Ne, ne tekrar edip duruyorlar? Sağır mıyız biz?
Bağırma lan. Bir şey, Allah Allah hiçbir şeye inanmıyorsun diye bir şey yapıyorum. Ağzımı dilime dolaştırın. Gir içeri. Kusura bakmayın. Merhaba tekrar. Oh, sağ ol.
Ateş.
Leyla, yemekleri hazırladın mı?
Her şeyi anlattığınız gibi yaptım Canan Hanım. Siz hiç merak etmeyin.
Ayakta kaldınız, otursanıza şöyle.
Ayakta kaldınız, otursanıza.
Ben oturuyorum. Ama bu işte bir iş var, haberin olsun.
Çık çekil artık.
Siz de otursanıza Sefer Bey.
Efendim, üstüm başım pek uygun değil. Bir lavabo falan varsa müsaitse eğer biraz çeki düzen vermek isterim kendime.
İsterseniz duş alabilirsiniz. Leyla size temiz kıyafet çıkarsın.
Duydunuz mu? İstersek duş alabilirmişiz. Muhittin hadi gelin.
Ben geçen bayram yüzümü yıkadım.
Ben de yılbaşında yüzümü gözümü sildiydim bulduğum bir ıslak mendille.
Mendil nasıl mıymış? Ya görmüyor musunuz? Hanımefendi titiz. Evini kirletelim istemeyiz yani. Kırmayalım onu. Üstümüzü başımıza çeki düzen verelim.
E hadi durmayın, banyo hazır, buyurun.
Hadi banyo hazırmış gelin.
Ha, buyuruyorum, buyuruyorum ama... Yalnız bir şey söyleyeyim.
Ha?
Bu işte bir iş var.
Yeter. Artık çık artık yeter. Kusura bakmayın.
Leyla'cığım sen arkadaşlara temiz kıyafet havlu çıkar, sonra da sofrayı hazırla.
Hemen Canan Hanım. Buyurun.
Leyla Hanım canım. Leyla Hanım canım. Yok, yukarı mı Leyla Hanım?
Buyurun.
Aa. Muhittin bak soldan gelin bak. Buradan şak diye düşersin. Aşağı Allah muhafaza. Bunu niye yapılmadı burası ya? Yukarı değil mi? Daha yukarı.
Evet.
Maşallah.
<laughs> Ula keyfe bak oğlum, hiç böyle yıkandın mı lan? Çöplükten ekmek topluyordun, Allah'tan kork be.
He, ben böyle bir doğduğumda ebe yıkadıydı ben herhalde.
<laughs> Ula ben doğduğumda da yıkanmamıştım. Gasilhaneyi bekliyordum. E kısmet bugüneymiş ula.
Oğlum senin gasilhaneye gitmene falan gerek yok. Senin ayağın ölmüş. Ölmüş ayağı. Bir insan ayağı köpüğün içinde kokar mı ya?
Yok yok, sen abartıyorsun ya. Sana öyle geliyor. Psikolojik, psikolojik.
Yok ya, psikolojikmiş. Of.
Hastalık neyin kafacası? Oğlum siz çıksanıza sonra yıkanın lan. Ben yıkanayım önce, çıkın şuradan.
Vallahi ben gayet rahatım burada. İstersen sen sonra yıkan.
Ben neden giriyorum sonra anlamadım yani ya. O ne ya öyle? Kadın beni şey yaptı, gir yıkan dedi. Size ne oluyor acaba?
Bana da dedi.
E, Bana da dedi ama bu işte bir iş var, haberiniz olsun.
Hala konuşuyorsun ya, utanmıyorsun. Kadının verdiği içecekleri içiyorsun, keyif çatıyorsun şurada. Hala bir iş var diyorsun.
Kadın bizden mutlaka bir şey isteyecek. Niye yapsın bu iyiliği bize? He?
Tövbe yarabbim. Oğlum bak anlamıyorum. Benim mükafatım diyeyim lan. Kadının vermiş olduğu mü mükafat yani bu. Ben kendim kazandım bunu. Ben iyi kalpliyim aslanım bak. Benim dualarım da tutar. Ben dualarım da tutar bak.
Yok ya, kesin çıkarı var, kesin. Bir çıkar olmasa yapmaz.
Ya bizim gibi ipsiz sapsızdan ne çıkar olacak? Neyimizi alacak bu karı, canımızı mı?
Ya şu artık ayağını çeker misin bak? Kaval kemiğime göre pergel gibi bir metresi şu haline bak ya. Fil adam ya. Çekil.
<laughs> İkide bir şikayet edip duruyor. Ula, ula Bekir ula. A annen seni var ya, Kadir Gecesi doğurmuş ulan.
Oh.
<laughs>
Oh, suyun rengi falan gri oldu ya. Gri oldum şu an. Yapmayın.
Peki.
Muhittin abi.
He.
Sen bayağı kumralmışsın ya. Yıkanınca <laughs> kendini gösterdin ha.
Sefer Bey, yemeği beğendiniz mi?
He he, çok beğendik. Çok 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 güzel. Her şey çok güzel. Bu işte bir iş var, haberiniz olsun.
Oğlum gitsene bir daha nereden bulacağım böyle sofra yemeğini ya?
Bu kadın bizden bir şey istiyor.
Ne isterse verir ya, yesene yemeğini, ne duruyorsun?
Bak kesinlikle bir şey isteyecek bizden, haberiniz olsun.
E, efendim ellerinize sağlık. Gerçekten her şey on numara beş yıldız.
Afiyet olsun. Muhittin Bey, siz beğenmediniz mi yemeği?
Şimdi...
Ya, <laughs> efendim o şimdi kuru kuruya yedi ya, tıkanmıştır hırtlağına. O bir böyle içecek bir şeyler olsa rahatlar o.
Olmaz. İçki olmaz. Vücudumuza iyi bakmamız lazım. Sağlığınız nasıl Sefer Bey? İçki, sigara kullanıyor musunuz? Belirgin kronik rahatsızlığınız, genetik yatkınlığınız var mı?
Bir an böyle kendimi doktora gelmiş gibi hissettim. Muayenehanede gibi hissettim ya. Niye ki? Ne o? Ne alaka?
Niye sordunuz? Ha? Bizden bir şey isteyeceğiniz değil mi? Ha? Ben biliyorum ki bu hayatta karşılıksız hiçbir iyilik yapılmaz. Bileyim ben.
Sokaklar hırpalamış sizi. İnsanlara güveninizi yitirmişsiniz. Hani bir rahatsızlığınız varsa Yardım etmek amacıyla soruyorum.
Ee, ben iyiyim efendim. Ben maşallahım var. Ee, kendime de bakarım, spor da yaparım. Turp gibiyim. Sigara, alkol hiçbir şekilde böyle bulaşmadım. Ama benim bu arkadaşlarım ölük.
Ha.
Bunların içi çürük efendim.
<laughs> Aynen öyle. Bizden ne istiyorsan yok yani, yok yok.
Lan oğlum kadın senden ne isteyecek? Çürümüş böbreğini dalağını mı isteyecek? Sus artık yemeğini ye.
Ee, o zaman tatlılara geçelim.
Oo. Ne ya o?
Sizin için özel yaptırdım.
Ah efendim.
Nereden biliyorsun geleceğimizi? Ha? Nereden biliyorsun geleceğimizi? Bizi mi takip ediyorsun sen?
Yeme yemeğini yer misin lütfen Muhittin artık?
Yeme ha, yeme yeme yeme. Bak onda kesin bir şey var. Bekir yeme sakın.
Çöpte bulduklarımızdan daha mı kötü bunlar Muhittin?
Muhittin Bey, siz gergin görünüyorsunuz. İsterseniz şoförüm götürsün sizi.
Beni niye ıskartaya ayırdınız şimdi? Benden bir fayda sağlayamayacağınızı anladınız değil mi? Ama ben arkadaşlarımı bırakmam.
Efendim soğuklarda kalıyor. Devamlı soğuk yiye yiye aklı gitmiş, kusuruna bakmayın. Boş boş konuşuyor. Biraz sus artık hadi.
Ee, o zaman rahatlayalım, gevşeyelim biraz değil mi?
Pasta yiyerek mi? Aa, <laughs> bu ne şimdi ya böyle? En sevdiğim havalar...
Kendine gel Sefer.
Muhittin duramayayım ki benim en sevdiğim havalar da... Efendim ben böyle zevklere, dünya zevklerine gözümü kapadım artık. Bunlar şu an <laughs> engel olamıyorum. Bakmayın çok hoşuma giderdi. Ben öyle bir değilim efendim, yapamam. Lütfen bunu kapatsak mı?
Ee, canım hep felek sizden çalacak değil ya. Biraz da siz felekten çalın.
Efendim çalarım çalmasına da eskiden de onlar. Ben artık dünya zevklerine gözümü tamamen yummuş bir insanım yani. Yapamam, kusura bakmayın yani. Da, daha, evde daha söz var, daha söz var evde. Vallahi daha söz, ne o ya? <laughs> Muhittin bana engel ol, bana bir şey yap. Tut beni. Allah'ım.
Dansöz geliyor.
Efendim lütfen yani bu şimdi nedir bu böyle, ne gerek var böyle şeylere?
Rahat olun Sefer Bey, açın gözlerinizi.
Böyle şeyler geçici şeyler. Başka yollardayım, başka kafalardayım efendim ben. Yapamam yani lütfen.
Yürü la, bu karı yoldan çıktı iyice.
Sen gidersen git lan. Biz gelmiyoruz, bağırma. Buradayız biz. Lan ben dayanamıyorum. Efendim lütfen kapatalım müziği falan. Oturalım normal tatlımızı yiyelim yani hiç gerek yok. Zaten böyle şeyler geçici. Ge geçici efendim böyle şeyler.
Oo.
Geç, geç, geç mi, geç mi? <laughs> Merhaba.